Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Trump'ın yeni kripto projesini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, bunların hepsi tamamen tanıtım ve bilgi amaçlı videolardır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunu belirterek videoya geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, geçenlerde tarihler 30 Eylül'ü gösterdi. Trump bir tweet attı ve yeni kripto projesinden bahsetti. Bunu nasıl yapacağınızı dair sizlere bu videoda göstereceğim. Gerçekten yapımı gayet basit. Tek yapmanız gereken KYC doğrulaması yapmanız gerekiyor. Hemen gelip tweet'i çevirip attığı tweette ne anlattığını hemen göstermek istiyorum. Trump'ın attığı tweet'i Türkçe'ye çevirecek olursak, Amerika'ya tekrar harika yapmaya söz verdim. Bu sefer kriptoyla. Bunu da arkadaşlar World Liberty Financial Amerika'yı dünyanın kripto başkenti yapmaya yardımcı olmayı planlıyor. Uygun kişiler için waitlist resmen açıldı. Bu tarih anın bir parçası olma şansını katılın. Yani bunu yapmanız gereken kısım da arkadaşlar hemen size nasıl yapılacağını göstermek istiyorum. Şimdi gelip açıklamaya bir tane link bırakacağım. O linke tıklamanız gerekiyor. Bu linkle alakalı birçok dolandırıcı kısımları da oluyor dostlarım. Siz benim açıklamaya bırakacağım linkten tıklayarak işlemlerinizi gerçekleştirin. Bu gerçekten gayet önemli, yoksa MetaMask'inizi falan çaldırabilirsiniz. Şimdi gelip ben bilgisayarımdan MetaMask uygulamasını açıyorum. Bu arada telefona nasıl yapacağız arkadaşlar? Hızlı bir şekilde telefonumu saat ekrana yansıtacağım. Oradan da görüntüleyebilirsiniz. Ben şimdi gelip MetaMask'ime giriş yapıyorum. Ethereum ağında çıkacağı için arkadaşlar öncelikle gelip bu kısmı Ethereum'e çeviriyorum. Sonrasında gelip hemen burayı tekrardan büyütelim. MetaMask'imizi açtıktan sonra arkadaşlar gelip açıklamaya bırakacağım linki kopyalamanız gerekiyor. Bunu zaten telefonunuzdan daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi buraya gelip arkadaşlar Accept kısmına tıklıyorum. Ben gelip I live outside the USA diyorum. Connect Wallet kısmına da arkadaşlar gelip MetaMask'i ben seçiyorum. MetaMask'e giriş yaptık. Ağ olarak Ethereum zaten siz seçmeseniz bile otomatik olarak değiştiriyor. Sonraki kısmına tıklıyoruz. Onayladık. Şu anda imzamıza izin verdik dostlarım. Mesajı gönder kısmına gelip imzayı attıktan sonra onaylı kısmına tıklıyorsunuz. Hesabımız doğrulandı. Sonrasında arkadaşlar yapmanız gereken tek işlem KYC doğrulaması yapmanız gerekiyor. Get Start kısmına tıklayarak hemen buraya gelip Continue kısmına tıklıyoruz. Gelip arkadaşlar şunu seçiyorum. Amerika dışında her yeri seçtim. Gelip buraya arkadaşlar Türkiye seçtiniz. Buradan gelip hangi kartla işlem yapmak istediğinizi seçiyorsunuz. Ben mesela ID kartı seçtim. Continue kısmına tıkladım. Sonrasında arkadaşlar gelip burada siz kendi bilgilerinizi, kimlik bilginizi yükledikten sonra kendi yüzünüzle arkadaşlar doğruladıktan sonra işleminizi tamamlamış oluyorsunuz. Yapmanız gereken tek kısım, tek işlemler bu.
Kripto için güzel bir kısım olduğunu düşünüyorum. Kripto için güzel bir haber bu. Size şansınızı deneyin. Çıktığı zaman bence çok güzel bir farklı, çok güzel bir şekilde bir ödül kazanabileceğinize inanıyorum. Siz de gelip şansınızı deneyebilirsiniz. Yapmanız gereken işlem açıklama bırakacağım linkten gelip oraya tıklayarak MetaMask veya diğer cüzdan hesaplarınızı bağlayarak arkadaşlar KYC doğrulaması yaptıktan sonra işlemlerinizi tamamlayıp bekliyorsunuz. Zaten Trump ilerleyen zamanlarda tarihle alakalı bir tweet tekrardan açacağını ben düşünüyorum. Siz de gelip bu şekilde arkadaşlar işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi açıklama kısmına bırakacağım linki tıklayın çünkü bu linkle alakalı dolandırıcılar linkleri değiştirip sizin hesaplarınızı, cüzdanlarınızı hackleyebiliyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor dostlarım. Bunun da bilgisini sizlere vermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Trump'ın yeni kripto projesini inceledik. Bu kripto projesi arkadaşlar World Liberty Financial'dı. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Açıklama kısmına hepsinin linklerini bıraktım dediğim gibi size gelip oradan işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.